Emre Bey'in bu kadar yumuşak davranmasına şaştım vallahi. Bizden biri olsa şimdiye kadar kapının önüne koymuştu. Hicran, bugün şanslı günündesin. Ama benden sana bir abla tavsiyesi. Diyelim ki haklısın. Annesinin eşyalarına bakıp acısıyla yüzleşmek belki de iyi gelir ona. Hatta ben biraz rahatlamış gördüm onu. Ama sen yine de Emre Bey'in işlerine karışma kızım. Vallahi tersi terstir. Sonra kapının önünde bulursun kendini. Ha?
Meleğin sağlığı benim buradaki işimden çok daha önemli Nedime abla.
Ya sen niye ortalığı karıştırıyorsun? Senin yüzünden hepimizin huzuru kaçacak.
Zehra, sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma. Al bakayım şunu da.
Benim kimsenin huzurunu kaçırmak gibi bir niyetim yok Zehra. Ben bir Meleğe bakayım Nedime abla. Ne olur kızma bana. Biliyorum biraz üzdüm seni. Ama hepsi senin iyiliğin için. Anlıyorsun beni değil mi? Bak Melekciğim, hiçbir anne çocuğundan ayrı kalmak, onu terk etmek istemez. Hayat bazen buna mecbur bırakır. Ama öyle bile olsa anneni anılarında, rüyalarında hep seninle olacak. Hem biliyor musun? Bir anne hiç istemese de yavrusundan ayrı düşebilir. Bunun ona ne büyük bir acı verdiğini de kimse bilemez. O da rüyalarında evladını görür.
Bir an olsun onu görmek, <laughs> kokusunu içine çekebilmek için <laughs> hayatı boyunca yanıp tutuşur. Canım benim. Şunu sakın unutma, tamam mı? Bir anneyle bir çocuğun bağı hiçbir zaman kopmaz. Anlıyorsun beni değil mi? Aferin sana. Sen çok akıllı bir kızsın.
Bu kadın nasıl bir baş belasıysa hala gidip Meleğe saçma sapan şeyler söylemekte ısrar ediyor Aliye teyze. Ya ben gerçekten inanamıyorum ya, ben inanamıyorum.
Tamam, sakin ol Yeliz.
Ya ben aslında kadına da değil, Emre'ye sinirleniyorum. Ya bir bakıcı parçasına bu kadar paye vermesi beni çıldırtıyor. Ya o kim oluyor ya, o kim oluyor?
Tamam, haklısın. O tabii ki hiçbir şey değil. Ben de Emre'nin bir bakıcı parçasına bu kadar taviz vermesini doğru bulmuyorum. Ama Emre'yi sen benden iyi tanıyorsun. Eğer bu konuda onunla bir inatlaşmaya gidersen ters teper. Zararlı sen çıkarsın. İyice düşünüp doğru bir yol bulmamız lazım.
Bu bakıcı parçasından kurtulmak için yapamayacağım tek bir şey yok Aliye teyze. Bu işlerin sandığı kadar kolay olmadığını göstereceğim ona. Ben onun gibi davranmasını çok iyi bilirim.
Hadi Yeliz. Bütün umudum sensin. Eğer bunca yıldır sakladığım gerçek ortaya çıkarsa mahvolurum ben.
Şimdi de bebeklerinle oynamaya ne dersin?
Bu bebeklerinin bir ismi var mı? Peki bu bebeklerine bir isim koymaya ne dersin? Ben sana bir isim söyleyeyim. Eğer beğenirsen tamam de, olur mu? Nebahat. Ayşegül. O zaman Zeynep. Elif. Maral. Çok güzel bir isim.
Aliye Hanım seni görmek istiyor.
Tamam, hemen geliyorum. Sen burada bebeklerini güzel güzel oyna, tamam mı? Ben hemen geliyorum.
Melekciğim. Ne yapıyorsun sen burada? Bebeklerinle mi oynuyorsun? Hadi gel birlikte oynayalım, olur mu?
Buyurun Aliye Hanım, beni çağırmışsınız.
Bu son yaşananlardan sonra bazı şeyleri sana açık bir dille anlatma ihtiyacı hissettim. Bak Hicran, bu evin katı kuralları var. Ve burada çalışan herkes bu kurallara uymak zorunda. Öyle kafana göre iş çeviremezsin. Meleğin ailesi biziz. Onunla ilgili kararları da sadece biz veririz. Sen onun bakıcısısın. Yerini bil, ona göre davran.
Meleğin senden önce bir sürü bakıcısı oldu. Kimisi az, kimisi çok kaldı. Ama önünde sonunda hepsi gittiler. Sana tavsiyem bunu aklından hiç çıkartma.
Ben haddimi aşacak bir şey yaptığımı düşünmüyorum Aliye Hanım.
Madem öyle, Emre Bey'in kararlarına saygı göstereceksin. Onun arkasından iş çevirmek, talimatlarına uymamak sadece Emre Bey'e değil, bize karşı da saygısızlık demektir.